Öğretmen biterse gelecek biter. Bizler Cumhuriyet aydınlanmasının ve onun önderi baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimlerinin yılmaz savunucusu eğitimcileriz. Bizler geleceğin mimarlarıyız. Bizler öğretmenleriz. Ve ne acıdır ki bugün burada mesleğimizin itibarını, emeğimizin onurunu korumak için bulunuyoruz. Çünkü yirmi yıldır öğretmenliğe sistematik olarak itibar suikastı düzenlenmektedir. Haklarını gasp edenler bu kez hakaret niteliğindeki sözde meslek kanunuyla en büyük saldırıyı yapmaya girişmişlerdir. Öğretmene danışılmaya bile lütfedilmeden kuytu köşelerde yandaş sendikadan olur alınarak saraydan inme biçimde hayatımıza sokulan öğretmenlik meslek kanunu bizlerin sorunlarını iyileştirmek bir yana dursun, omzumuzdaki yükleri ağırlaştıracak ve mesleğimizi itibarsızlaştıracaktır. Bu kanun hukuksuzdur. Çünkü öğretmenliğin bir uzmanlık mesleği olduğunun altını çizen ilgili yasalarla çelişmektedir. Hukuksuzdur. Çünkü her öğretmen uzmandır ve uzmanlık belgesi de diplomasıdır. Hukuksuzdur. Çünkü hayata geçerse eşit işe eşit ücret ilkesi okullarda tamamen tarihe karışacaktır. Hukuksuzdur. Çünkü hukukun temel ilkeleri gereğince kazanılmış haklar geri alınamaz. Nasıl bir gecede mühendislere artık teknikersiniz denemiyorsa öğretmenlere de artık uzman değilsiniz denemez. Bu kanun adaletsizdir. Kanun zaten sözleşmeli, ücretli, kadrolu diye kategorize edilerek sömürülen öğretmenleri bu kez de uzman öğretmen, baş öğretmen diye bölmeyi hedeflemektedir. Bu kanun tehlikelidir. Çünkü tahribatı sadece öğretmenlere değil, tüm eğitim sistemine yönelik olacaktır. Öğrenciler ve veliler dahi hangi ünvana sahip öğretmenlerin sınıfında eğitim gördüğüne göre ayrışacaktır. Buradan suni bir rekabet ve muhtemeldir ki tıpkı bağış adı altına toplanan kayıt paraları gibi illegal bir ekonomi doğacaktır. Bu kanun hadsizdir. Çünkü her şeyden önce bu ülkenin bir tane baş öğretmeni olduğunu ve bizim muradımızın da o baş öğretmenin ünvanını paylaşmak değil, onun mirasına sahip çıkmak olduğu gerekçesini hiçe saymaktadır. Hadsizdir. Çünkü daha eğitimci bile değilken Milli Eğitim Bakanı olmayı kabul etmiş, en yakın kadrolarına tahsili alakasız insanları atamış bir zatın öğretmen yeterliliğine dair ahkam kesmesi kabul edilemez.
Kanunun dayattığı bu sınavların adında yeterlilik kelimesinin kullanılması bile öğretmene üstten bakışın bir göstergesidir. Bu kanun hadsizdir. Çünkü baş öğretmen Atatürk'ün gelecek nesillere emanet edecek kadar güvendiği öğretmenlerin yeterlilik adı altında ezberlerini ölçmeye çalışmaktadır. Oysa öğretmenlerin yeni ünvanlara değil, insanlık onuruna, onuruna yaraşır bir ücretle çalışmaya, liyakatsizce atanan yöneticilerin mobbinglerinden ve keyfi soruşturmalarından kurtulmaya, anayasal bir hak olan güvenceli istihdama erişmeye, uydurulmuş kriterlere değil, kıdeme göre ücret artışı almaya, öğrencilerini iktidarın sırtını sıvazladığı tarikatların elinden almaya ihtiyacı vardır. Öğretmenin eve boynu bükük, sınıfa düşünceli bir şekilde girmemeye ihtiyacı vardır. Milli Eğitim Bakanı'nın itiraf ettiği üzere yandaş sendikanın sınavsız olmasın diye akıl verdiği bu meslek kanununa karşı sendikamız ilk günden beri itirazı en güçlü örgütleyen adres olmuştur. Tüm eğitim sendikalarına çağrı yaptık. Mecliste kanun görüşülürken öğretmene parmak sallanmayacağını en net biçimde anlattık. M E V'in telefonlarını, maillerini raporlarımızla kilitledik. Defalarca basın açıklaması yaptık. Şimdi bu kanun hala durmuyorsa biliniz ki biz de durmuyoruz. Bugün itibariyle Türkiye genelinde tüm şube ve temsilciliklerimize öğretmene saygı, saygı yazılı pankartlarımızı astık. Pankartlarımız bu utanç tablosu ortadan kalkıncaya dek asılı kalacaktır. Mücadele önderimiz Fakir Baykurt'un dediği gibi yalvarmayıp ders vereceğiz. Bilinsin ki mesleğimize hakaret, emeğimize saldırı niteliğindeki bu meslek kanunu geri çekilmedikçe ya da biz eğitim emekçilerinin talepleri doğrultusunda yeniden düzenlenmedikçe mücadelemizin yoğunluğunu artırmaktan ve üretimden gelen gücümüzü kullanmaktan geri durmayacağız. Öğretmene saygı, öğretmenliğe itibar istiyoruz ve alacağız. Unutulmasın ki bu sadece öğretmenlik için verilen bir mücadele değildir. Öğretmenin itibarlı olmadığı bir eğitim sisteminin itibarı olamaz. Bu yüzden çocuğu için itibarlı bir eğitim, ülkesi için itibarlı bir eğitim sistemi isteyen tüm yurttaşları, Truva atını aratmayan bu meslek kanununa karşı verdiğimiz mücadelemize desteğe davet ediyoruz. Hayatımıza sokulan bu garabet, öğretmenlik meslek kanunu değil, öğretmenlik mesleğini bitirme kanunudur. Öğretmen biterse gelecek biter.